Herkese merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ın son güncellemesi hakkında konuşacağız. Adam çekilişin bir tanesinin T C kimlik numarasını vermiş, geliyor burada WhatsApp verilerini paylaşıyor diye isyan ediyor. Son günlerde WhatsApp yeni bir sözleşme önümüze getirdi. Bu sözleşmede artık ben sizin verilerinize ulaşıp onları kullanabileceğini belirten bir sözleşme getirdi önümüze. Sizlerin fotoğraflarını, medyalarını, ses kayıtlarını, belgelerini artık kullanabileceğini bu sözleşmede açıkladı. Ve kısa zaman içerisinde bir haber geldi. Bu haberle birlikte WhatsApp bu sözleşmeyi iptal ettiğini iddia etmiş. Fakat bu haberde yalan çıktı maalesef. Ve bugün yeni bir haber daha aldık. Rekabet Kurulu bir soruşturma başlattı. WhatsApp verilerinin paylaşılması zorunluluğu durduruldu. Böyle bir açıklama geldi Rekabet Kurulu'ndan. Evet, Rekabet Kurulu resmen bir soruşturma başlattı bunun hakkında. Şu anlık bu işlem durduruldu arkadaşlar. Aslında WhatsApp'a bu sözleşme gelmeden önce de sizin fotoğraflarınıza, belgelerinize erişilebiliyordu. Artık bu sözleşmeyi kabul edenlerin belgelerini vesaire kullanabilecek. Ben dün bazı uygulamalara baktım. İşte Bip olsun, Telegram olsun, Signal olsun, böyle mi okunuyor bilmiyorum ama bir tane uygulamada fotoğraf gönderirken diyor ki fotoğraflarınıza erişilsin mi? İzin veriyor musun bana? Diyor. Aslında neredeyse her uygulama bizden böyle bir erişim izni istiyor. Fakat tabii ki de bunları kullanamayacak. Belki ilerleyen zamanlarda bunlara da bir sözleşme gelir. Eğer WhatsApp kullanmak istemiyorsunuz, Telegram, Bip veya Signal kullanabilirsiniz. Fakat insanlar o kadar isyan ediyor ki, çünkü gerçekten haklılar. Yani ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi diyelim ki ben Telegram'a geçtim. Benim arkadaşım Bip kullanıyor. Nasıl iletişime geçeceğim? Ve bazıları da hala WhatsApp'ta kalmak istiyor. Ben de şu an hala WhatsApp'ı silmedim. WhatsApp hala duruyor bende. Sadece dün birkaç bir uygulama denedim. Hepsi neredeyse aynı. Ve bazı insanların düşüncelerinde şöyle bir şey var. Ben Türkiye'ye veri göndermektense yabancı bir ülkeye gönderirim. Çünkü yabancı bir ülke benim verilerimi ne yapsın? Türk yapımı uygulamalara ben erişim izni vermek istemiyorum diye böyle kafalarda soru işareti bırakıyorlar. Şey, Telegram sözleşmesi geldi mi? Ver bakayım. Hmm. Buraya mı imza atıyoruz? Tamam. Hayırlı olsun. Yani artık insanların kafası iyice karıştı. Bence hepiniz Discord kullanın ya. Ne rehber derdi var, ne bilmem ne derdi var. Bence en iyisi Discord ya da S M S kullanın. Hiçbir derdiniz yok. S M S'te mesajlaşın ya. Gidin S M S paketi yapın ya. Eskiden teknoloji mi vardı? Şaka bir yana artık insanların gerçekten de kafası karışmaya başladı. Hangi uygulamayı kullanacağım? Ben bunu kullanıyorum ama arkadaşım başka bir şey kullanıyor işte. Çünkü insanların artık gerçekten de ortak kullanabileceği, kesin olarak kullanabileceği bir şey ortada yok. Kimisi Telegram kullanacak, kimisi Bip kullanacak, kimisi Discord kullanacak, kimisi Signal kullanacak. İnsanların ortak kullanabileceği bir uygulama yok. Videomuz bu kadardı. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Ben Telegram'da sözleştim ya, oraya gideyim de bir şey yapayım. Verilerimi satıp geliyorum.